Jrokez. Jrokez.
Ha.
Alo. Şimdi oraya geleceğim ya.
Açtım, gördünüz mü?
Benim çayımı nargilemi hazır et. Film seçin geleyim ben oraya.
Nargile yok ki, kırık amına koyayım.
Tamam. Nasıl kırık? Alo.
Kafası kırık kafası.
Siktir. Tamam o zaman. Çay mayımı yap o zaman.
Tıknaz.
Tıknaz. Yeah.
Jrokez geleyim ben de.
Yok kanka sen gelme.
Kanka doluyuz ya.
Tamam.
<laughs> Oğlum bu üzülüyor Jrokez. Bir şey deme lan şuna.
Yeah.
Gel gel Kemal.
Yok. Gelmeyeceğim.
Şaka yaptı Jrokez.
Sonra aniden diğerleri çıkar.
Alo.
Dur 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 dur. Ne oluyor?
Oyuna ne oldu?
Adada garip olaylara artık alışmış olsak bile daha önce böyle bir şeyle hiçbirimiz karşılaşmadık.
Tam para harcamalık olmuş oyun. Yemin ederim.
Bir dakika. Bir dakika.
Jrokez oyunda flash var.
Bir dakika yoksa? Düşündüğüm kişi mi o? Aa! Oğlum oyuna İstila. Benim az önce gördüğüm kişi Superman miydi bro?
Beni dinleyin.
Aha.
Fazla vaktimiz yok.
Vallahi Rick gelmiş oyuna.
Savaşa girmemize ramak kaldı. Hem de anlayamadığımız bir düşmana karşı. Kazanma şansımız düşük. Aramızda işgalciler geziyor.
Abu.
Ancak onlarda olmayan bir şeye sahibiz. Savaşmak için bir sebep. İster buralı olun,
Bu ne oğlum?
ister başka bir gezegenden.
Aa!
Bu ada bize ait. Savaş istiyorlarsa istediklerini vereceğiz.
Ayıplarlar al.
Programdan nasıl çıkarılacağım? He, tamam, Affiliate'den yeniden yapmam lazımmış. Partnerim ya ben, Fortnite'da partneriyim de arkadaşlar. Çok yakında diyor oğlum Superman'e. Eray, olayı söylüyorum sana Eray. Hazır mısın? Marvel karakter, bak şimdi ne olmuş biliyor musun? Hatırlıyor musun GTA RP'deyken Kenan'la birlikte bir olay anlatmıştım. Film olayı anlatıyordum.
Evet hatır izledim. Ya biliyorum.
Quicksilver'la Flash ikisi aynı anda hıp hızlı bir şekilde koşarken biri Earth 2'den Earth 1'e geçmeye çalışırken diğeri Earth 1'den Earth 2'ye geçmeye çalışırken iki evren arasında çarpışıyorlar.
Çarpışıyor.
Birden Marvel ve DC evreni birbirine giriyor. Burada da ne oluyor? Iron Man'le Superman tanışıyormuş.
Siktir git ya.
Tıknaz.